Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Gaming Yağız. Bugün sizlerle OnMicraft'ın ikinci bölümündeyiz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman videoya geçelim. Ay, arkadaşlar, o zaman hemen geçelim videoya. Çıkalım bir. Arkadaşlar size demiştim, elmas kafayla baya baya bir elmas aldık. Şimdi hemen bir gidelim şunun yanına. Profesör Panda'nın yanına. Ne kadar pis. <laughs> Profesör Panda. Arkadaşlar normalde az mut olacaktı. Ama Profesör Panda diye bir karakter ekledim oyuna. Hmm, değişiklik olsun diye. Hemen açalım şurayı. Uyuyor musun lan sen? Uyuyor musun? Uyuyor. Uyuyor lan. Oha. Neyse biz gidelim. Gö- ben görevi alıp geliyorum arkadaşlar. Şunu bir uyandırıp geliyorum arkadaşlar. Uyandı sonunda ya. Heh. Neyse ben ben bir bakayım dedim. Geldim de. Uyuyormuş. Adamı da uyandırdık. <laughs> Neyse. Adam mı, uzaylı mı, panda mı, hayvan mı ne belli değil. Arkadaşlar ilk gelişmemiz Profesör Panda ile ilgili. Ee, onun bildiğiniz gibi laboratuvarı köpek kulübesi gibi. Küçücük ya. Allah Allah. Ben de ona bir tane şey yaptırdım. Laboratuvar. Bakın giriyorum. Böyle iniyoruz. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Ve geldik. Yeni laboratuvarımız. Oo. Bu dövüşeceğimiz kötü adam olmalı. Hacker o. Yere niye inmiş bilmiyorum. Neyse. Burada yine çekirdek kırıcı aletler falan var. Burayı zaten eklemeler yapar Profesör Panda. Biz çıkalım. O bilmiyor tabii şu an. Sürpriz olacak. Size diğer gelişmeyi göstereyim. Bu arada arkadaşlar bugün de bir uzaylı bulursak çok güzel olur. Bakın buradaki karanlık ne diye sorarsanız bu karanlık sonraki videolarda geçer arkadaşlar. Hmm. Normale döner burası. Göremiyoruz ama ya burada. Oo, burada su mu varmış? Arkadaşlar bu üstümüzdeki gölgenin bir sebebi var. Üstümüzde kocaman bir şey var. Arkadaşlar hemen ben bir yeni uzaylımız elmas kafaya dönüştüm. Hop. Bu zıplayamıyor mu? Evet, yıldırım gölü. Arkadaşlar seçenekli şeylerimiz. Neyse ya, dönüşmeyeceğim bir şeye.
Sınırlarımız, e, uzaylılarımız sınırlı. Şu anda maksimum güçte değiliz. Hı. Arkadaşlar buraya bir köprü yaptırayım. Bir de. Yalnız Omnitrix bayağı yoruldu ha. kırk saat boyunca elmas kafanla elmas yaptık. Aman. Dönüşsem ki? Şununla dön... Oha dönüşemiyorum. Bunları zaten dönüşemiyoruz. Arkadaşlar Omnitrix'im bozuldu. Neyse bir şey olmaz. <laughs> Allah'ım. Arkadaşlar ben hemen çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Buraya çıkalım. Size göstereceğim onu. Asansör sistemimiz şu an gelişmiş değil. Ee, arkadaşlar bu arada on bir abone olmuşuz. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bir bakmışsınız şimdi on bir abone olmuşuz. Bir bakmışsınız bir ay sonra yüz on bir abone. bin on bir abone ya da. Yani <laughs> bilemiyorum. Arkadaşlar inşallah da oluruz. Bakın orada ne var acaba? Demiştim size. Tesisatçı merkezi yapacağım demiştim. Ve sözümde de durdum. Tesisatçı merkezi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada neden bakınca kasıyorum? Normalde kasmıyor arkadaşlar. Durun. Bakın size anlatayım. Geldik. Evet buraya çok elmas. Bakın sadece şuradaki orduya bakınca bakın çok kasıyor arkadaşlar. Bu ordumuz arkadaşlar. Tesisatçılar. Tesisatçı askerleri. Tabi bunlar neden polis gibi gözüküyor? Şey, kılık değiştirmek için. Bunlar da amirlere. Ne haber? Ben gideyim yanına. Adam çok pis bakıyor ya. Şerefsiz. Allah'ım. Gideyim. Burası tesisatçıların hapishanesi. Güvenlikler var yine kamuflajlı. Buraya yakaladıklarımızı koyacağız arkadaşlar. Getireceğiz. Allah. Aha. Bunu yakalamıştım mesela. Allah'ım ya. Hep suç işliyor. Diğeri nerede? Arkadaşlar durun. Dünyanın en kötü kasabını da yakaladım. Katil kasap. Katil kasap, katil kasap nerede? Sen nerede? Sen nerede? Bakın köylü sesi duydunuz değil mi? Nerede lan? Kaçtı mı?
Aha burada. Niye o insanları doğradın? Gerizekalı. Neyse. Arkadaşlar böyle bir yer. Şimdi Profesör Panda'nın yanına gidelim. O bize görev de verecek. Zaten görevi önceden öğrendik bile. Arkadaşlar çok kasıyor. Neyse ben o kasmayı hallederim sonraki videolarda. İnmeye ne gerek var? Ama ben öleceğim. Oh. Oh. Öldüm. Neyse. Arkadaşlar hemen gidelim, ona sürprizini verelim. Şerefsiz Profesör Panda. Niye şerefsiz oldu ki şimdi? Neyse. Arkadaşlar bugün inşallah güzel bir D N A buluruz. Bak bak sana bir hediyem var. Girişe bak. Bak bak sana bir hediyem var. Profesör Panda'yı ben götüreyim hemen arkadaşlar. Nasıl? Güzel mi? Beğendin mi? Beğenmiş arkadaşlar. O zaman ben direkt göreve gidiyorum. Biliyorum zaten. Görev yerini de bana söyledi. Ben gidelim arkadaşlar. Canavar çukuruymuş gideceğimiz yerin ismi. O hacker'ı yeneceğiz. Lan bebeşebe hacker lan. Gördünüz mü hacker'ın tipini? Bebeşebe ya. Allah'ım. Hemen bir gidelim. Hemen bir şöyle top oldum. Gidiyorum. Buradanmış. Tesisatçı asan, asansörün oralarda dedi de. İnşallah bu yakınlardadır. Devam ediyoruz. Pardon. Aha buldum. Normale dönüyorum ben. Hii, orada kocaman bir şey var. Direkt gördüm. Kabuklarla dolu. Kurumuş zombilerle yani. Yeni uzaylımız. Elmas kafa. Dönüşemedim. Elmas kafa. Arkadaşlar yine o Matrix'im bozuldu. Ben tamir edip geliyorum. Arkadaşlar o zaman giriyorum. Neyle? Elmas kafa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o Omnitrix'in dönüşmeme sorununu ana hallederim ben. Elmas zırhlı bir adamdan korksaydım arkadaşlar hiç kahraman olmazdım la. Ana korkacağım. Ondan mı korkacağım lan? He? Şuna bak, şuna bak. Tipe bak, şunun tipe bak. Arkadaşlar ya. Hemen inelim. Oo, acıdı lan. Oo, hemen şimdi işini bitireceğim onun. Lan. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha? Bana böyle vurmaya falan çalışıyor ama. Ona. Dur hay, hadi hadi. Hadi gelin. Şunu da bir takalım şu kalkanı.
Saldır saldır. Siz niye orada toplandınız? Toplantı mı var arkadaşlar? Toplantıyı mı, mı bozayım? Açlık verdiler. Şerefsizler. Çok kolaysınız. He, ne oldu lan? Geri teper böyle sizi kalkan. Elmas kalkan. Ama pek dayanıklı olduğu <laughs> söylenemez. Kalitesiz. Elmas kalkan. Kalitesiz. Aslanım kalitesiz. Şu an arkadaşlar pek etkilenmiyorum. Çünkü elmas kafa evrendeki en sert maddeden. Baker vurmuyor bize. Şimdi ona da gelecek sıra. Gece de oluyor arkadaşlar. Hemen şu işleri halledelim. Gidelim bir rahatça uyuyalım ya. Arkadaşlar. Niye bu kadar çok zombi var? He, vur. Ne oldu lan? Daha ses geliyor. Arkadaşlar bu çürük etler var ya. Nerede lan? Bir şey demiyor. Arkadaşlar bu herhalde bir... Ne oluyor arkadaşlar şimdi? Bakın. Bana vuramıyor bir de ya. Ne kadar güçlüyüm. Bak normale dönüşüp seni öldürürüm şimdi. Mesela. Öl. Öl bakalım. Arkadaşlar bu vuruyordu. Biliyor musunuz? Modda sıkıntı olmuş. Neyse. Biz geliş amacımızı gerçekleştirip bunu öldürelim. Bunu tesisatçı hapishanesine atacağız tabi. Öl. Ölür müsün kardeşim? Oo, iki tane zırhımız oldu. Evet, görevimizi tamamladık arkadaşlar. Hemen bir şey yapalım. Bunları da götürürüz. Aha! Bu ne? Hmm, garip bir şey var. Elmas falan varsa güzel olur. Aha! D N A yıldızı yine. Şu toprakları bırakayım. D N A yıldızı. Arkadaşlar ben hemen laboratuvara gidiyorum. Arkadaşlar uyandık, sabah oldu biz. Benim yemeğim var mıydı? Arkadaşlar benim yemeğim vardı gibi hatırlıyorum. Hmm, havuç almıştım. Enteresan. Neyse gideriz bir, bir yerde yemek yeriz. Bu arada sizi biriyle tanıştırayım. Kankamla tanıştıracağım. O geldi. Karavanda uyuyordur hala. yedi yirmi dört uyuyor. Merhaba. Ne yapıyorsun sen orada? Rahat bırakıyorum tamam ya. Gidiyorum ben. Allah Allah. Tam bir salak. Allah Allah. Kış uykusuna yatmış bildiğiniz arkadaşlar. Durun oraya gidiyorum ya. Yeni şeye gideceğiz. Arkadaşlar yeni D N A yıldızı inşallah güzel bir şey çıkar yani. <laughs> En azından güzel bir şey çıksın.
Bir şey çıksın en azından. Tamam, ben yine aynı işlemleri yapıyorum. Bu kırar birazdan. Ben de kırıldığında dönüyorum. Evet arkadaşlar, bir şeyler oldu filan. Oldu yine. Bakalım. Şimdi ay gay olacağım. Hadi dört gol. Bu da olmuyor. Woohoo! Ateş topu. Arkadaşlar hemen gidip güçlerimizi bir deneyelim. Arkadaşlar ateş topu çıktı. Çok güzel. Ben böyle dört kol muyum çıkar sanıyordum ama ateş topu çıktı. Neyse, bu da güzel sonuçta. Gelin şunu bir aydınlat. Oo. Uçabiliyor muyum? Uçabiliyorum. Hadi be. Oo, of. Bakın yanmıyorum. Arkadaşlar efsane gerçekten de. <coughs> Böyle bir karakteri de var. elli lirası da var. Lan yanacak, etraf yanıyor. Şuraları da yakmışım. Neyse, sıcaklık olur. Geçer onlar. Evet arkadaşlar. Bir uzaylımız daha oldu. Yaşasın. Evet arkadaşlar, bugün ateş topunu bulup hacker'ı hapishaneye attık. Eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz destek de veriyorsunuz zaten. Çok teşekkür ederim. OnMiCraft'ın devamı için de like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Aha. Durun. Bakın şimdi. Oo, elitramız var. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ve kafamı vurdum.